Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ve Oğuz Saydam kırk beş ile ee, Roblox oynayacağız. Ya yanma, ayağımı gıdıklama. Bir de ekran on altı D. Maalesef Efe burada olmadığı için chatten bir şey konuşamaz.
Hadi başlıyoruz hadi.
Tamam hadi girin girin.
Kayıttayken niye öyle sesler yapıyor? Ya. Bu zaten kanalına abone olan biliyorum.
Tamam. Siz sıkılmayın diye ses çıkaracağım.
Hadi başla.
Eskiden ne güzel üç bin liram vardı be.
Hadi.
Efe sen al.
Efe aldım.
Efe Efe'nin interneti çok kötü. Kasıyor. Ya ben ne oynadığımızı söylemedim ya. Neyse anlamışsınızdır da. Doors işte.
O sırada pesçiler.
Bu Oğuz Saydam kırk beş atletsiz dolaşıyor.
Aynen.
Kıyafetsiz. Sadece üstüne mont giymiş. Efe de Memphis duruyor. Tabi interneti iyi, iyidir inşallah da. Efe oyundan mı çıktı?
Dur bakayım. Yok duruyor. Arkana bak sen. Hadi bay bay sana.
Oğlum Efe yok.
Efe geldi.
Ben bunu aldım. Ben çakmak aldım. Sen bir, sen bir bok aldın mı?
Ben almıyorum.
Tamam.
Şişim öyle küfür etti mi YouTube sana ban atabilir, haberin olsun.
Tamam. Tamam. Etes Patos niye öyle?
O da ban yedi.
Yo ben Etes Patos izledim bir keresinde. Siz sıkılmayın diye arkaya müzik açacağım.
Ya Yavuz öyle müzik mi olur?
Tamam tamam şakaydı. Hmm.
Onda hiç kimse abone olmaz böyle yapsanız. Zaten izleyen olmayacak da neyse.
E, bok olmaz.
Hala gelmiyor.
Aha mum.
Aa buldum. Hadi gelin.
Bütün ışık kaynakları bende.
Hadi gelin gelin buldum.
Efendim mikrofonu yok.
Ne yapayım?
Tabletim kasıyor. <laughs>
Ba Ama ölüyorum ben.
Halt.
Ne oldu lan?
Önüne bir şey çıktı mı geri git. S'ye bas.
Hayır. Bu ne? E ben öldüm. Sen de öldün.
Ben de öldüm. Aga be. Efe'ye söyleyelim. Öldük.
Ondan kaçmalısın.
Öldük. Ancak her an karşına çıkabilir.
Bir keresinde şarkılıydı bu.
Ondan kaç. Ne?
Şarkı geliyordu.
Evet.
Tekrar oyna diyor.
otuz bir. Lan ben gelmedim. otuz birinci katta öldük.
Ne oldu?
Bir yok. Na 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 na.
Anahtar bende.
Efe alsın, ben enayi değilim. See you on the Fortnite. Fortnite in a babucı. O şöyleymiş bak. Fortnite mi P U B G mi? Fort P U B G. P U B G. Beni bekleyin. Sıkıştım. Beni bekleyin. İnternetim bok gibi. Beni bekleyin, internetim bok gibi. İnternetim bok gibi. Allah'tan anahtarlı oda çıkmış, yoksa sizi dövüyordum. Aa. Para. Enayi. Hehe. Enayiler siz anahtarı arayın.
Buldun mu?
Yok. Kapının anahtarı yok ki. Bütün odalara bakmışsınız. Nasıl bulamadınız? He, buranın kapısını açmışsınız, çıkmışsınız.
Oldu mu?
Yok burada. Oraya bakmışsınız.
Allah yatağın altına girdi.
Buldum.
Hadi gel.
En baştaki odadaymış.
Ben oraya baktım.
Bulamamışsın. Koltuğun üstündeymiş.
Hadi bas.
Basma. Basılı tut. Burada altı dakika oldu.
Hepinize fark attım ha.
<laughs> Para var. İkram Efe aldı. İkram Efe. İkram. Rush gelirse bir de tabletim kasarsa ben enayiyim. Rush mı geliyor?
Lan Efe! Hadi bay bay sen.
<laughs> Para var, Efe alsın. Bir şey, bir şey bir de bir şey diyeceğim. Yine tablo gelmiş. Filmmiş adı. Rush geliyor, bizi bıraktı. Ben saklandım. August Saydam kırk beş öldü. Oğuz öldü.
Ses yok ki bunda. Ses gelmiyor.
Ama ben söyledim ya. Anan.
Sen öldün.
Hayır.
Geliyor şöyle.
Canım gitti. Bir dakika. Min neredeyim? Min neredeyim? Ölüyoruz amına. Aa, Oğuz'un ölüsünü buldum. <laughs> Oğuz göbek atıyor bize.
<laughs> Ya ya.
<laughs>
Ya gösterme ya.
Oğuz al, Oğuz al böylesin.
Ya.
<laughs> Neyse.
Ben de kafam gözükmüyor. Çıksanıza aga ölün.
Oguz oldu. Yok. Öldü. Oguz öldü.
Tamam sen. Korktun değil mi?
Yo. Bu arada Rush nasılsa lambaları yiyor. Rush nasıl bir şeyse lambaları yiyor.
Dolap devrilmiş.
Wow. Ne haber?
Bir dakika. Biz kaçıncı kapıdayız?
yedi, on yedi.
Tamam, on sekize gireceğiz. Doğru kapı kaçtı ya?
on sekiz.
Ha, on sekiz. Doğru kapı on sekiz. İki dakika mikrofonu. Ha, tamam açtım.
on dokuza girme. Ölüyorum.
Bakılıyor. Tamam o zaman on yediye girelim.
Hayır. on sekize gideceğim.
Doğrusu on sekiz, on sekiz, on sekiz geri zekalı. <gasps> Çitimi kapatmış.
Ne oldu?
Heh, heh, açtım.
He?
on sekiz.
Hadi git. Öldüm ki, bak bakayım. Bak bir kapıya. Efe ölmemiş. Gidiyor.
Tamam, o strip gitsin. Aç kapıyı. Aç kapıyı bezirgen başı. Aç kapıyı dedim sana. Aç kapıyı bezirgen başı. Ne içersin? Süt mü içersin? Danone içersin? Danone mi içersin? Bunu izle, bunu izleyen bebektir ha. Köpek ölmüş hav hav hav. Karga da gülmüş ha.
Söylediğine göre izliyorsun sen.
Yo, onu biliyorum. Her yerde çıkıyor. Dedim bir kere baktım. Eşyaları ben alacağım.
Efe anahtarı buldu.
Bay bay. Anahtarı çaldım gidiyorum.
Aldı anahtarı.
Aç kapıyı bezirgen başı. yirmideyiz. Ama Oğuz'un göbek atışı çok çok iyiydi.
Ya.
Tamam tamam tamam. Allah, Efe de öldü.
Efe gitti.
Ben mi kaldım bir tek? Gerçekten sadece ben mi kaldım?
Efe, aga be seni severdik.
Kayıtta hala değil mi?
Evet, kayıtta. on iki dakika oldu. Ee, sansür yazmış. Sansür. Ya o senin yapacağın şey ya.
Ne oldu?
YouTube bize ban atacak. Bir sürü küfür söyledik. Bir de sen yazmışsın bir tane dünyanın en büyük küfürünü.
Nereden biliyor? Ne?
A M K K A M K işte.
Kısaltılmış sayılmıyor.
Ha.
Hadi bakalım.
Ben buranın taktiğini biliyorum. E slash e, delete.
Yok. Ne yaptın?
Slash delete yazdım.
O ne?
Silip gitti.
Yanlış kapıya gitme oranı yüksek ha.
yirmi yedi.
Oraya git. Mor kapı. Git. Git.
Neredesin?
Bakma. Bakma canın gidiyor.
Ha, benim ölmem gerekiyordu değil mi? E, bir dakika, bana niye söylemiyorsunuz? O zaman ben burada kalayım.
Niye?
Bir şey gelip can götürüyordu ya.
Öyle durduğun için daha çok gelecek. Dolaptan açacak, canın azalıyor. Çık.
Oğlum amacım ölmek değil mi?
Hadi bakalım. Oğuz ne yapıyorsun ya?
Oğlum amacım ölmek değil mi? Oğlum ben gelmedim. Aç kapıyı.
Ya niye öyle yapıyorsun ya?
Bezirgan. Oğlum amacım ölmek değil mi? Hay amık yazdın ya.
Ay.
En başta sen ölmedin mi zaten? Oğlum ne güzel izliyordum ya. Şimdi ı gibi oldu. Bir dakika ben niye?
Kapatayım mı yayını?
Bırak, bırak, bırak ama.
Seni YouTube'a şikayet edeceğim.
Oğlum mahyamadım ki. Küfür, küfür değil.
Hayır. Küfür yazdığını söyleyeceğim. Yazmıştım ya hay amık.
Oğlum sen yazdın onu gerizekalı.
Hayır söyleyeceğim, bana söyleyeceğim. Söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Ya. Söyleyeceğim.
Gideceğim Amerika'ya, YouTube'un yapımcısına Elon Musk'a gideceğim.
Bu videoda böyle içecek, içerik var diyeceğim. Sonra ay kardeşim Aras Kargo, Aras Kargo diyecek o. Sonra sana bana atacak.
Ama bak bir şey diyeceğim. Bu kanalı babam altı, altı yıl önce açtı.
Ha.
Dişçileri için.
T yani altı yılda altı abone mi kazandın? Galiba yılda bir, bir abone kazanıyordum.
<laughs> Yo.
Ee.
altı yılda bir abone. Bir şey diyeceğim, bu hala açılmıyor.
Hayır. Senin sayende. Senin internet.
Hadi soru cevap yapalım. İlk sorumuz abi pipi. <laughs>
Kaç santim?
İlk sorumuz abi o abi Oğuz otuz bir santim mi? otuz bir santimse ben de otuz birim demiş.
Yavuz kaç santim?
Efendim.
Kaç santim?
He.
Dört benim.
Ne? otuz bir, otuz bir.
Dört santim. Oha, seni sordum.
Göstereyim istersen.
Ya.
Şaka şaka. Aga yüklenirse bana söyle bak. Ben Skibidi tuvalete gidiyorum.
Aa, benim de geldi.
Bu ne olacak ama?
Kalsın bunlar. İki dakika biz bir tuvalete gidip geliyoruz.
Benim tuvalet iki tane var. Birine gideceğim, ikincisine. Burası otuz bir, burası otuz. Ama ben buldum. Ama ben buldum.
Ben buldum.
Ne oldu?
Saat mi?
Ne saat?
Saat al diyorum.
Yüklenmemiş. Şey gitmiş ekrana.
Ekran gitti mi?
Saat kaç?
on sekiz dakika geçmiş. Saat on yedi otuz yedi.
on yedi otuz yedi. Video çekildi mi? Aa, kamera.
Ne yaptın sen?
Ne oldu?
<laughs> Tamam sen de benim hesabım.
He?
Ey, e, e. <laughs> Geri zekalı. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Yani
Bir saat bekledik, girmedi.
yarın devam ederiz bu video.
Hadi bay bay. Hadi bay.
Bu video bu kadar. Görüşürüz. Bye bye da yirmi dakika olsun.
Niye?
<laughs>